Odalara çıkan alana geldim. Şimdi odamıza yerleşeceğiz. Yerleşmeden öncesinde ben size odayı da göstermek istiyorum. Unique Lifestyle Otel'deki odalar nasıl bir bakalım. Evet, odamıza geldik. 1413 numaralı oda. Odamızın kapısını açalım. Odaya girince sol tarafta dolapları görüyorsunuz. Dolaplarda bornozlar mevcut. Evet, kasada burada. Bu tarafa geldiğimizde bizi minibar karşılıyor. Bakalım minibarda neler var. Minibarın üstünde bir çay kahve seti mevcut. Onun dışında şuradan bakalım. Evet, minibarın içindekileri görüyoruz. Odamız bu şekilde. Şimdi banyoya bakalım. Banyo oldukça güzel dekore edilmiş ve büyük bir banyosu var. Şurada şampuan, duş jeli setini görüyorsunuz. Bu sabun harika bir kokusu var. Gerçekten güzel kokuyor. Bu televizyonumuz, iki tane koltuk ve çift kişilik bir yatak mevcut. Şu odamızın manzarasına bakacak olursak. Evet, odamız havuzu görüyor. Aynı zamanda denizi de görüyorsunuz buradan. Odada hem havuz ve hem deniz manzarası mevcut. Ayrıca bahçe manzarası. Gerçekten çok huzur veren bir ortam var bu otelde. Yemyeşil bir bahçe, havuz ve karşınızda deniz. Odayı size bu açıdan da göstereyim.